Babacığım bunlar ne ya?
Yumurta.
Sürpriz yumurta mı?
Evet.
Aç bakalım içinden neler çıkacak. Dök bakalım şuraya. Neler var burada?
Oyun.
Neler var?
Oyun.
Ne o?
No.
O elindeki ne? Oyun hamuru mu?
Evet.
Bak bir tane araba çıktı içinden.
Evet.
Sonra üç dört parça oyun hamuru çıktı.
Evet. Bundan ne?
Güney puzzle var.
Evet. Bundan ne?
Bak bir de Lego var burada. Lego da var.
Bak şundan ne bak.
Bundan ne çıktı? Yeni parçayı mı açtın?
Evet. Şimdi bundan ne arabalar var.
Vay, bundan da at çıktı. Bakalım.
Bak.
Çıkar bakalım. Dur.
Bak.
Bakayım. Kaç tane araba çıktı?
Evet.
Hot Wheels arabası bunlar.
Bak.
Vay, beğendin mi?
Evet. Şimdi bundan da
Burada da arabalarımız var. Hot Wheels arabalarımız var. Bakayım. Vay, onu da koy Güney oraya. Diz yanına. Yeni bir araba.
yeni bir araba çıktı.
Bakalım. Bu yeni bir araba mı?
Evet.
Onu da diz oraya.
İşte.
Ama düzgün dizmen gerekiyor. Bakalım yenisi ne? Düzgün göster. Elinle böyle elinin üstüne koy, öyle göster. Kendi elinin üstüne koy. Şöyle koyman gerekiyor. Tamam. Koy şimdi onu da yerine koy. Başka var mı?
Var.
Onu da eline koy. Az önceki gibi. Çıkartamadın mı?
Kalktım.
Bakalım. Onu da eline koy. Vay, bu en güzeli bu galiba.
Evet.
Onu da koy bakalım. Kaç tane arabamız oldu?
on iki ton. beş ton. Şimdi bundan beş.
Bakalım. Bir tane daha mı sürpriz yumurtamız var?
Evet.
Onu da aç. Bakalım, dök buraya bakalım ne çıkacak içinden. Bir tane puzzle çıktı.
Evet.
Şimşek McQueen bu. Biliyorsun değil mi?
Evet, kay kay. Kay kayı da buraya koy.
Getir bakalım kaykayı. Koy buraya kaykayı.
Ne?
Buraya getir. Kaykayı buraya koy. Bunda kaykay var. Bunu parmaklarımızla böyle sürebiliriz şöyle. Tamam mı? Bundan da Lego parçaları çıktı. Bak kaç tane Lego parçası çıktı Güney. Bunları böyle dizebiliriz.
Evet.
Diz bakalım onu da. Onu da bunun üstüne koy. Tamam. Bak ne çıktı? Bu ne? Bu da Şimşek McQueen var üstünde. Bununla oyun hamuruyla oynayabiliriz bununla.
Evet.
Bak burada da oyun hamurları var.
Evet.
Evet. Şimdi o zaman arabaları yarış yaptıralım mı? Hot Wheels arabalarını.
Evet. Evet, oldu yaptırabiliriz.
Hot Wheels arabalarını yarış yaptıralım mı?
Evet.
Hadi gel.
Hadi.
Al şimdi arabaları. Ben birazını alıyorum.
Ben de
Sen de birazını al. Hepsini al getir, tamam mı buraya?
aldım. Aha.
Buraya getir, yarış yaptıralım. Getir öbür arabalarını da. Bunları da getir. Ben de alayım şunları. Sen de onları getir. Getir. Geç şimdi bu tarafa.
Ne?
Bu tarafa geç. Şimdi Hot Wheels arabalarını yarış yaptıracağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunu böyle yapıyorsun. Dur bekle.
Bakın.
Bekle. Bas bakalım. Evet, birinci arabamız gitti. Şuradan başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ikinci arabayı koy.
İkinci arabayı.
Koy babacığım oraya. Dur, olmadı ama. Heh, iyice düzelt. Vay, ikinci araba da gitti.
Evet.
Şimdi yeşil arabayı yapalım.
Evet.
Düzelt önce. Sonra arabayı koy. Ha, olmadı.
Nereye gidiyor bu?
Durmuyor değil mi?
Ha.
Olmadı, bir dakika. Şimdi bak. Vay, bu sağa doğru gitti Güney.
Ha.
Şimdi bir daha yapalım.
Hadi.
Şimdi sarı arabayı gönderelim.
Evet. Evet.
Koy. Dur. Bas bakalım. Sarı araba da gitti. Şimdi
Bir şey yaptık.
kırmızı yeni arabamızı atalım. Vay, bu yamuldu ya.
<laughs> Bayamında ya.
Şimdi kamyon otobüsü. Vay, otobüs iyi gitti.
Evet.
Şimdi yine mavi arabamızı atalım. Olmadı. Vay. Şimdi yeni arabamız. Ya bu hiç gidemedi. Bir daha yapalım bunu. Bu hiç gidemedi.
Evet.
Bu bozuk. Bak bu sefer iyi gitti.
Ece gitti.
Şimdi bundayız sıra. Bekle. Tamam. Ya bu geri geri gitmek istedi. Bu araba geri geri gidiyor.
<laughs>
Bozuk. Dur.
Dur. Bas. Bu çarptı gitti, modeme çarptı Güney. Güney bu modeme gitti çarptı. Aa bu da ayakkabılar gitti koltuğa çarptı. Ay! Araba kaçtı ya. Bas. Evet şimdi bakalım hangi araba kaçıncı olmuş.
Bak, Dimitri, bak.
Bak bu, bu beyaz araba sonuncu oldu.
Baba. Bak.
Bu dokuzuncu oldu. Bu sekizinci oldu. Bunlar da birinci oldu Güney hepsi.
Bak gel baba. Ya gelsene gelsene.
Mavi araba kazandı. Hadi yapalım.
Hadi.
Aa bu en sonuncu bu oldu Güney. Çünkü bunun çünkü bunun tekerleri dönmüyor.
<laughs>
Bunun tekerleri bozuk çünkü. Aa gerçi bu dönüyormuş ama bak bu dönmüyor. Bunlar dönmediği için bozuk. Bu arkadakiler dönüyor ama öndekiler dönmüyor. Bu araba ondan dolayı bozuk Güney bak. Araba güzel ama bozuk. Tamam mı?
Hadi topla gel.
Hadi bugünlük bugünlük bu kadar yeter. İkinci yarışa başlıyoruz.
Evet.
Dur oğlum bir saniye, arabaları bir gösterelim önce de. Şimdi arabalarımız bunlar.
Evet.
Şimdi yarış yaptıracağız. Sırasıyla arabaları götüreceğiz. Bakalım kim kazanacak, değil mi?
Evet.
Hadi şimdi koy bakalım.
Bunu şey.
Dur bekle, ben yardım edeyim sana. Şimdi bekle, bas. Beyaz araba oraya kadar gitti. Şimdi sıradaki hangisi?
Bak.
Tamam. Yap bakalım. Yeşil araba buraya kadar gidebildi sadece. Beyaz araba daha uzağa gitti. Şimdi sıradaki hangisi?
Otobüs.
Otobüs mü? Gönder bakalım.
Otobüse gidecek.
Vay, şu an en uzağa otobüs gitti. Şimdi başka gönder bakalım. Hangi sıradaki?
Ee,
Sıradaki o mu? Koy bakalım.
evet. Mayıs'a gidecek.
Ama düzgün koy. Gönder bakalım. Vay.
İki saat.
En hızlı o gitti. Şimdi başka araba. Hangisi gidiyor şimdi? Yeşil araba mı? Koy bakalım yerine.
Siyah araba.
Siyah mı?
Evet.
De. <laughs> Bu hiç gitmedi ya.
Evet.
Arabam bozuk ya.
Evet.
Allah yarabbim.
<laughs> Sıradaki hangisi Güney? Sıradaki araba hangisi? Onu bırak, onu bırak ya, o gitmiyor. İyi hadi. Hadi yap, bir daha yap.
Ne bilmiyorum. Ne gitmiyor bilmiyorum.
Düzgün koy.
Ne?
Düzgün koy. Ha, bas şimdi. Bak bu sefer iyi gitti, gördün mü? Sorun sendeymiş. Şimdi sıradaki araba hangisi? Koy bakalım yerine. Pe Güney bu <laughs> ya hiç gitmedi ya.
Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Kalk ayağa. Şimdi sıradaki hangisi? Hangisini alalım? Koy bakalım. Ve yine hiç gitmiyor ya bunlar bu sefer. Şimdi sıradaki hangisi?
Of.
Hadi koy bakalım. Bas bakalım. Vay, bu geri geri gitti. İyi tamam, şimdi sırada hangisi var? Mavi olan mı?
Evet.
Koy bakalım. Vay Güney, mavi olan da iyi gidiyor. Başka? Sırada ne var?
Şu.
Güney, bunun çok hızlı gitmesi lazım bence.
Evet.
Çünkü en spor bu. Dur bakayım, bekle. En spor bu, bas bakalım. Vay bak iyi gitti. Dönerek gidiyor bu. Şimdi sırada ne var?
Niye bunu alıyorum baba?
Gönder bakalım. Vay Güney, bu birinci oldu galiba. Şimdi sırada sarı arabam var.
Evet. <laughs> Öyle yapıyor.
Bas. Vay, kaza oldu burada. Burada kaza oldu. Şimdi son arabamız mı? Yeşil araba mı şimdi?
Evet. Ne?
Şimdi son arabamız mı? Üü. Kaza oldu Güney.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat kendine.